Ben ikinciyim.
Ben birinciyim. Arda senin selektörler çalışmıyor herhalde.
Evet çalışmıyor. Onu da dedim ya.
Ha, hangi touchpad değil ki?
Şey, touchpad'e basıyorum da şey yapmıyorum.
Şey sürüş düğmesine basıyorsun.
Ne?
Yani sol stick.
Sürüş düğmesi mi?
Sol sticker'a.
Ha.
Çok kötü kalktım ya.
İlk defa kalkmayı becerdim. Bu arada ilk startta ben ara- araç ikinci viteste kalmış ya.
Evet, geçen Hakan abi de oldu. Soldayım. Oo, wow, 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 wow.
Ne oldu ya?
Bunu ben yapsaydım, bunu bunu ben
İttirdin beni.
Pardon ya.
yapsaydım şu an bağırmıştı bana.
Ya Hakan abi ya. <laughs> Drift King.
Tabii.
Çok fazla kar izlemekten mi oldu bu Emirhan? <laughs>
<laughs> Olabilir.
Sağa dönmek için sola kır ha.
<laughs> Tabii sonra, sonra şeye uçuyorsun.
<laughs>
Eee, kaktüslere.
Kaktüsleri uçuyorsun. Sonra Mater gelsin seni kurtarsın.
Evet.
Allah'ım ya.
<laughs> Tabii.
<laughs> Kaçao.
Kaçan.
Sağdayım.
Allah. Hakan abi düşünemedim orada.
Çok yavaşladım, baktım Arda geçti, ben de geçeyim dedim.
Yok, Arda'ya switchback yapacaktım da sen girdin.
Arda çok şanslısın yemin ediyorum şurada. Duvara vurdum.
Ya ben yine tam gaz döndüm oraya ama yine beceremedim herhalde. Hakan abicim bak böyle bir atak yok bak.
Hiç- Ama ama ama
Emirhan gördün değil mi? Abi böyle bir atak yok ya.
ama kapı çok açıktı.
Ya bak ben sana aynı atakları yapmıyorum bu arada.
Ama çok açıktan dönüyordum. Bak şimdi.
Soldayım.
Ne yapıyorsun solda? Ben soldan döneceğim.
<laughs> Oo, ne yapıyorsunuz ya?
Bak ben girmedim içeriye. Ya ya Hakan abiye laf atıyorum.
Kim vurdu bana spin attı?
Emirhan aynısını yapıyor bu sefer ya. <laughs> Fair play, fair play.
Oh, oh.
<laughs> Arkandayım. <laughs> Abi. Bak bu bak tertemiz, temassız, tertemiz
<laughs>
Bu mu?
atak. Evet.
Tamam yavrum. Madem pisleşiyoruz.
Yok hiçbir şey seçmedim ben demin.
Oha, hava koridoru bu kadar etkiliyor mu?
Oo. Of. Çok kötü, Arda yavaşlaştı.
Aynen aynen.
Evet, bence de yavaşlayın ya.
Ben de gördüm bu arada.
O değil de ben tam önümde oldu, çok kötüydü ya.
Abi dönmedi araba hiç.
<laughs>
Hadi başlayın hadi.
Basıyorum gaza. Hadi.
Bas bas.
Bas.
En iyi sekt... Aa, ikinci şurada bir şey doğru.
Ne yapıyorsun Emir abi?
Ya boşluğu bırakmıyorsun. Allah Allah. Körbe kadar çıktım ben orada.
Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Arda gidecek senin yüzünden.
Vay, boşluğumu açarım kardeşim. <laughs> Sağındayım.
Ya ne işin var orada ya?
Gittin mi? Gittin mi?
Hakan abi.
Evet. <laughs> Neyse ama yetişir gibi.
Ama devam ediyor mu?
Evet, yok yetişir ya.
Devam ediyorum da ya çizgimi bozdunuz ya.
<laughs> Ya Albon gibi şey yapma. <laughs> They race me so hard.
Abi adam orada adam orada bildiğin dive bomb yaptı ya. Bir vurdu yandan.
Ben mi?
Hayır Arda az önce.
Ha.
O nasıl bir geçiş? Tertemiz geçiş diyorlar. Dön, arabayı sağa döndürüyorum düz git.
E hiç temas etmeden geçtim işte.
Nasıl temas etmedin lan? Sağa dönüyordum, araba sola döndü.
Ya Emirhan'da kayıtlar var abi. Hiç hiç şey yapma bence şu anda.
Allah Allah.
Araba harbi çok önden kayıyor ya son virajda. Kaçma Arda.
<laughs> Neyse isim vermeyelim.
<laughs>
<laughs> İşte neyse gitmedim.
Hakan abi Senna gibi her boşluğa giriyor ya.
<laughs> Girdi ben götürün.
<laughs> Ulan, ulan zaman kaybettim ya.
Hayır.
sıfır nokta beş kaybettim gülerek. Allah'ım ya.
Ben de kaybettim. Son tura gireceğiz ve şu an arkadayım.
Of.
Bak duvara çarpmasına rağmen pek, pek fazla fark etmedi. Gerçi yok, etti etti, tamam. Okey.
Etti etmez mi ya?
<clears throat> Momentum kaybediyorsun ya. Çok fazla.
Duvara vurduğum halde en hızlı turu aldım ya.
Emirhan, bana bir iyilik yapmak ister misin?
<laughs> Bakalım. Oo.
İlk Gran Turismo galibiyetimi alma, almak istiyorum.
<laughs>
Ama hata yaptım. Lanet olsun. Neyse şurada bir önden kayma yaşarsa Hakan abi.
Evet, çok yakın şu an sana, yaşayabilir. Yaşamadı.
Ya kesin ben şimdi burada atak yiyeceğim. Of. Hakan abi şimdi geç fren yapar. Of ya. Yine üçüncü olacağım. <laughs> Yine üçüncü olacağım ya.
<laughs> O- Ça- Çarptın mı?
Ya switchback yapacaktım ama şey yapamadım ya. Çok biraz ge- yavaş kaldım orada, o yüzden
Oğlum Arda
Çar
kıçına çarptım.
Arda Arda Arda.
Hı.
bir otuz altı beş yüz attım. Sıralamada atamadım oğlum ben bu turu.
Oha! Ama şey hava koridoru da vardı ya, çok normal aslında.
Yemin ediyorum.
Bütün turu hava koridoruna gittim.
Evet evet bir otuz altı.
Sen çarptın mı son virajda?
Çarptım ama çok minimal bir çarpmaydı. Kıçına çarptım.
Uçtu araba, uçtu.
Ama evet işte çarptım ama yani.
<laughs>
Gerçekten.
Evet evet.
Temiz yarış bonusu aldım bu arada.
Onu